Sevgili izleyiciler, A'dan Z'ye Tarım programımıza hoş geldiniz. Bugün Antep Fıstık Araştırma İstasyon Müdürlüğü'ndeyiz. Program konuğumuz Ziraat Yüksek Mühendisi Sibel Aktuğ Tahtacı ile birlikte tatlılarımızı, dondurmalarımızı ve çerez tabaklarımızı lezzetlendiren Antep fıstığının yetiştiği ağaçlarda budama işlemlerinin nasıl yapıldığını konuşacağız. Sibel Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bugün sizlerle birlikte Antep fıstığında budamayı konuşacağız. Bakım işlemleri içerisinde oldukça önemli bir yere sahip Antep fıstığı bahçelerinde budama. Dilerseniz önce genel olarak budamanın bir tanımını dinleyelim sizden ve akabinde de Antep fıstığında budamanın önemini konuşalım.
Antep fıstığında budamayı ben e, bir sanat olarak kısaca tarif etmek istiyorum ve bunu birçok yerde de dile getirmek isterim. E, çünkü budama herkesin yaptığı teknik farklı, e, ya, şekli farklıdır. Teknik demeyelim, yanlış olabilir. E, bir kişinin yaptığı budamayı bir başkası e, beğenmeyebilir. Herkesin bakış açısı farklıdır ama gerçek olan şudur ki teknik tektir. Yani budamada mantık bir tanedir. Bu mantık çerçevesinde e, budamamızı yapmamız gerekiyor. Bu nedir? Antep fıstığında e, ana bir çatısını oluşturduktan sonra e, birbirine rekabet etmeyecek e, dalların çıkarılması, orta kısmının açık bırakılmaması son derece önemli Antep fıstığında. E, budamaya erken, e, budama zamanına fidan dönemindeyken girmek e, son derece önemli. Budamaya başlamadan önce dışarıdan bir ağaca bakmak gerekir. İçeriden bakmaktan ziyade e, hangi dalları bırakmamız gerektiğini önceden e, planlamamız gerekiyor.
Önce bir tur atıyoruz değil mi ağacın etrafında?
Aynen, etrafında bir tur atıp hangi dallar sıkışıklık yapıyor, hangileri ileride nasıl büyüyebilir? İyi bir budama ustası buna e, çok güzel karar verebilir.
Budama deyince önemli bir konu başlığı da zamanı diye düşünüyorum. Antep fıstığında budama zamanı ne zaman başlıyor?
Özellikle Antep fıstığında zaman çok önemli. Çünkü yapılan en büyük yanlışlardan biri de hasatın hemen akabinde budamaya giren çiftçilerimiz oluyor. Antep fıstığı yapısı itibariyle reçineli olan bir bitkidir. Erken budamaya girildiğinde, yani yapraklar dökülmeye başlamadan önce budamaya girildiğinde dal kesimlerinde ağaçlarda ağlama dediğimiz reçine salgısı salgılanır. Bu aslında ağaç beni budamayın diye bize verdiği bir ifadedir. Çünkü üzerinde yaprak olduğu sürece e, meyve ağaçları gelişmesine devam eder. Biz o dalı kesip attığımız zaman kendi ellerimizle onun gelişmesine engel olmuş oluyoruz. Bu nedenle ağaçlar yaprağını dökmeye başladığı dönemde, e, Kasım ayı gibi genellikle bizim bölgede, Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, budamaya girilir. Ta ki sert kışların geleceği zamana dek. Yani buna çiftçilerimiz zemheri derler burada. Zemheri ayına kadar bir budama zamanı, ilk sonbahar budaması diyoruz biz buna. Daha sonra sert kışlar geçtikten sonra Şubat ayı gibi genellikle iklime bağlı olarak değişmekle birlikte Şubat ayında ağaca su yürümeye başlamadığı döneme kadarki dönemde de ikinci ilkbaharda da bir budama yapmamız yapılabilmekte.
Hazır zamanını konuşmuşken şu konuyu da sormak istiyorum. Erken ya da geç budamanın sakıncaları var mıdır?
E tabii bütün meyve ağaçlarında ge- geç budama yaptığınız zaman ağaçların uyandığı zamandır. Özellikle e, gözlerin patladığı dönem e, ağacın uyandığını gösterir. Yani ağaca su yürüdü deriz. Su yürüdüğü dönem ağaçları budamamamız gerekiyor. Çünkü e, gelişmesini de olumsuz yönde etkileyecektir. E, geç budamayı da e, bahsettiğim gibi çok geç budadığımız zaman da e, sert kışlar geldiğinde, çünkü açtığımız o yara dokusudur bitkinin de, tıpkı insanlar gibi o dokuya soğuk zararından dolayı orada kurumalara sebep olabilmektedir. Bu nedenle zamanlama son derece önemli bana göre.
Erken ve geç budamanın e, sakıncalarını da konuşmuş olduk. E, diğer bir konu başlığına geçmek istiyorum. Budamada aslında bir anlamda da verim ve kaliteyi arttırmak adına çalışmalar yapılıyor. Antep fıstığında doğru bir budama yapılırsa ne kadarlık bir verim artışı sağlanabiliyor?
Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Antep fıstığında verim aslında yapılan uygulamaların hepsi bir arada. Yani bir tek bir uygulama şeklinde göstermek doğru olmuyor. Yani zamanında ilaçlama, işte yeterince gübreleme, budama, doğru uygulamalar ve sulama diyelim. Buradan bunu da vurgulamak isterim. Antep fıstığını sulamak da verim ve kaliteyi artırıyor. Bütün bu uygulamaları kombine bir şekilde yaptığımız zaman e, e, hepsi bir arada olduğu zaman biz randımanı bir e, sonuca varıyoruz. Ama budama ile ilgili kurumumuzda bir çalışma yapıldı. Kısaca ondan bahsetmek isterim. E, yapılan budamada çiftçilerimiz genellikle kuru dal ayıklaması şeklinde bir budama yaparlar. E, büyük dal çıkarma işine girişmezler. Biz şunu öneriyoruz, yani ağacı her zaman için gençleş, genç bırakmak gerekiyor. Taze halde yeni sürgünlerinin de üzerinde olması gerekiyor. E, hem kara gözü hem sürgün gözünün olacağı bir budama tekniğini uygulamak gerekiyor. E, mahalli budama dediğimiz kuru dal ayıklaması, e, gerektiği kadar hafif bir budama ve sert budama şeklinde üç budama tekniği uyguladık. Burada elde ettiğimiz dört yıllık sonuçlara göre hafif budamanın, yani kuru dal ayıklamasıyla birlikte gerektiği kadar dalın buda, budamasının yapılmasının verim ve kaliteyi yaklaşık yüzde on sekiz oranında karagöz dökülmesinde önlediğini belirledik. Bu nedenle budamada sert budamayı da zaten Antep fıstığı pek hoşlanmıyor. Çok sert budamayı kesinlikle önermiyoruz ama yeri gerektiğinde dallarda çıkarmalar yaparaktan ağacın sürekli taze sürgünlere teşvik etmek önemli.
Sibel Hanım, az önceki sorumuza cevaben aslında biraz yavaş yavaş bilgiler vermeye başladınız ama yine de bu soruyu yöneltmek istiyorum. Genel anlamda Antep fıstığında budama yöntemlerini, detaylarını, tekniklerini paylaşabilir misiniz?
Antep fıstığında genel olarak budama yaparken daha önce de belirttiğim gibi orta kısmı boş bırakmamamız önemli. Güneş zararına karşı, yani ağacın ortasındaki bir dal kendini gölgeleyebilmeli. Güneş zararını ortadan kaldırmak adına, dolu zararını ortadan kaldırmak adına. Bunun dışında uygulanması gereken en önemli noktalardan biri de etek dallarının yükseltilmemesi. Şey, çiftçilerimiz genellikle söyledikleri bir tabir traktör budaması diyorlar. Traktör etek dallarının yani alt kısmına bedenine kadar geçsin diye çok yüksekten budamalar yapılıyor. Bunu kesinlikle önermiyoruz. Birincisi zaten ağacın tacının düş, dallarının düştüğü alana traktörün girmesi zararlar yönünden de son derece önemli. Çünkü altına girdiği zaman traktör köklerde kırılmalara sebep oluyor ve oradan kapnodüs dediğimiz bir zararlının girmesine sebep oluyor. Onun dışında budama için de etek dallarının yüksel, yükseltilmesi verimi olumsuz yönden etkiliyor. Çünkü etek dallarında Antep fıstığı meyvelerini verir. O dalların da kesilip atılması demek bir ağacın neredeyse üçte bir oranında veriminin atılması demektir. Bu nedenle etek dallarının aşağı indirilerek bir budama tekniğinin uygulaması son derece önemli. E, yapılan en büyük yanlışlardan biri bu. Onun dışında genel budama prensipleri uygulanmalı. Sıkışıklık yapan dalların kesilmesi, yaralanmış olan dalların kesilmesi e, gibi e, teknikleri dikkat etmek e, gerekiyor. E, Büyük dal kesimlerinde de bazen zaman zaman ağaçlarda tazelenme yapsın diye, yeni sürgünler versin diye kalın dal kesilmesinin de gerekli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü tepe tacının her zaman genç tutulması gerekiyor. Yani bir ağacın bedeni ne kadar yaşlı olursa olsun tepe tacını gençleştirecek bir budama yapmak gerekiyor. Yani bir e, meyve veren bir ağaçta hem sürgün gözünün olması hem karagözün olması iyi bir budama yaptığımızı gösterir. Nitekim bazı çiftçi bahçelerinde görüyoruz birkaç santimlik bir sürgün ve ucunda karagöz e, ve bunu besleyecek fazla dal yok. E, bu nedenle ara ara kesimler yaptığımız zaman hem karagöz oluşumuna hem de sürgün oluşumuna teşvik etmiş oluyoruz.
Büyük dal kesimlerinde e, dikkat edilmesi gereken, yani ağacı tazelemek adına yapılması gereken en önemli noktalardan biri de biz dal yastığı dediğimiz bir e, kısım bırakarak kesilmesi önemli. Dal yastığını bıraktığımız zaman e, büyük dallarda bir e, geniş yara yüzeylerin oluşmasını engellemiş oluyoruz. E, onun ötesinde eğer yüksekten kesim yapıldığı zaman da tırnak bırakılması sağlanıyor. Bu nedenle e, dalların altında küçük bir dal yastığı bırakacak e, yükseklikten kesilmesi son derece önemli. Bu büyük dallarda özellikle tıpkı insanlarda olduğu gibi açık yara yüzeyi yaptığımız için bu kesimlerde mutlaka aşı macunun sürülmesi ve o, o bölgelerinin kapatılması bizim için önemli. Antep fıstığı bilindiği üzere uzun yıllar yaşayan bir bitkidir. Yani as- asırların bitkisi olarak da bilinmektedir. Dededen torunlarına geçen, miras yoluyla bırakılan bir bitkidir. Bu şekilde uzun yıllar yaşayan bir ağacın da ana çatısını oluşturmak bizim için son derece önemli. Bu nedenle biz dikimleri yaptıktan sonra, tesis ettikten sonra iki yıl sonra zaten aşı yapılmasını çiftçilerimize öneriyoruz. İki yılın sonunda yapılan aşının büyümesine göre, sürmesine göre de durumuna göre sürgünün tepesinden mutlaka bir kesim yapmamız gerekiyor. Çünkü fidan da bir tıpkı bir çocuk gibidir. Onu elimizde yoğurmamız gerekiyor. Şeklini zamanında vermezsek uzayan yıllarda, ileriki yıllarda yapılacak yanlışlıklar düzeltilmesi mümkün olmamaktadır. Bu nedenle de aşının büyüklüğüne göre değişmekle birlikte tepesinden bir kesim yapılıyor ki yanlardan yeni sürgünler versin diye. Genellikle Antep fıstığında yapılan yanlışlardan bir tanesi de orta çatısının açık olmasıdır. Açık yapılarak da güneş ışığının daha iyi gireceği düşünülüyor. Ancak yaptığımız gözlemlerde ortası açık olan dallanma şekillerinden gerek dolu gerekse güneş yanıklarından dolayı ağaçların bedenlerinde zararlanmalar görüyoruz. Bu nedenle Antep fıstığında özellikle orta kısmı açmayarak verilecek olan terbiye şekli bizim için son derece önemli.
E, bu nedenle genç yaştayken e, kesimlerimize biz başlıyoruz. Genellikle ana dallanmanın yaklaşık e, fidandan elli santim kadar yukarıdan e, taçlanmanın başlanması bizim için önemli. Çok yüksekten de taçlanmasını istemiyoruz. Çünkü sonuçta kurak bir bölgede yaşıyoruz. Antep fıstığı kurak bir bölgenin bitkisi. E, bedenini gölgeleyecek e, şekilde bir e, budama yüksekliğinin olması önemli. altmış santim yükseklikten biz e, ana dalların oluşmasını sağlamak e, istiyoruz. üç dört tane ana e, dal ve etrafında dönen dalların oluşmasına e, izin vermemiz gerekiyor. Mesela bu ağaç e, fidana zamanında tepe kesimi yapılmış ve yanlardan sürgün verilmeye teşvik edilmiş. Şimdi biz buna bir terbiye şeklini vermek istiyoruz. Aşağıda ilk e, dip sürgünleri varsa dip sürgünlerinden çıkarmalarla başlıyoruz. Bunlar bizim ileride oluşacak olan ağacın çatısını oluşturacak dallar ve daha sonraki yıllarda da bu dallar üzerine de her bir dalı bir ağaç gibi düşünerekten şeklini vermemiz gerekiyor. Birbirine sıkışıklık yapan, rekabet yapacak olan dalları başlangıçtan itibaren keserek büyümesine izin vermemeliyiz ki ağacımız boşuna güç sarf etmesin diye.
Sırada daha da önemli bir nokta var aslında. Çünkü meyvecilikte budama deyince bol ve kaliteli ürün almak hedefi var. Bu anlamda da budamacılarımızın birçok şeye dikkat etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Dilerseniz bunları sıralayalım. Budama esnasında nelere dikkat edilmeli?
Genel hatlarıyla toparlayacak olursak Antep fıstığında taç yükseltmesini çok fazla yapmadan elli santim kadar yükseklikten e, ana çatının oluşturulması, etek dalların yükseltilmemesi, orta dalın e, çok açıkta bırakılmaması, çok sert budama yapılmaması ve sür-, hem sürgün hem de karagöze teşvik edecek bir budama yapılması e, şeklinde özetleyebiliriz Antep fıstığı budamasını.
Buna bağlı olarak da dezenfeksiyon sorusu geliyor aklıma. Çünkü kullanılan budama makasları bir ağaçtan diğerine, hatta bahçeler arası geçerken bir sterilizasyon işlemine tabi tutulması gerekiyor diye düşünüyorum. Dilerseniz bunlardan bahsedelim.
Evet, daha çok birçok hastalıkların bu şekilde geçebileceği, geçme yollarından biri de kullandığımız malzemelerdir ve bunların dezenfeksiyonudur.
E, dezenfekte etmek için aslında e, pratikte çok uygulamak zor olmakla birlikte aslında her ağaçtan diğer ağaca geçerken mutlaka e, çamaşır suyu e, da sulandırılmış olan suya batıraraktan e, aşı bıçağı makasımızı, e, testeremizi e, kullanmamız gerekiyor. Bunun dışında budama makasıyla testerenin ağzının çok keskin yüzeye sahip olması gerekiyor.
Bu da önemli bir detay diye düşünüyorum.
Evet. Evet, çok keskin olmayan yüzeylerle kesim yaptığımızda ağacın dallarında, kesim yüzeylerinde zedelenmelere neden oluyoruz. Yani kesim yüzeyinin tek bir seferde kesi-, kesilmesi önemli. Antep fıstığında erken budamaya girmemesinden bahsetmiştik. Bu ağaçta da daha sonradan da erken girdiğini görebiliyoruz. Çünkü ağacın bakın şu kısımlarında e, sakızlanmalar oluyor ve ağacı kestiğiniz an bile buralardan e, ağlama şeklinde damlamaları görmek mümkün. Nitekim burada daha önceden e, yapraklar tam dökülmeden evvel e, budamaya girildiğini gösteriliyor. E, bu yapılan yanlışlardan bir tanesi. E, şimdi şurada bir de dal kesimi yapalım. E, dal keserken e, tırnak bırakılmaması önemli. Şimdi tırnak bırakıldığı zaman biz e, bu şekildeki yüksekliklere tırnak diyoruz ve bunları e, her zaman görmemiz mümkün. E, bazı çiftçi bahçelerinde görüyoruz yapılan yanlış uygulamalarından bir tanesi. Çünkü bu, bu dal tamamen ölü bir doku. Ölü doku demek e, haşerelerin, zararlıların yuvası demektir. Yani burasını aslında biz kendi elimizle kendimize tuzak kuruyoruz. E, bu nedenle hem kuru dalların e, ağaçtan çıkarılması hem de bu şekilde tırnakların e, bırakılmaması son derece önemli. Biz bunu şimdi doğrusunu yaparak sıfırdan keselim. Yapılan e, büyük dal kesimlerinde dikkat edilmesi gereken e, önemli bir noktaya da değinmek istiyorum. Özellikle şöyle kalın dallar keserken, şimdi biz tırnak bırakma, bırakmamamız gerektiğinden bahsetmiştik. E, tırnak bırakmayacağız ama eğer ki şu dalı çok aşağıdan bir kesim yaparsak şu şekilde, bu durumda e, Çok geniş bir yara dokusu yüzeyi oluşturmuş oluyoruz. Bunu önlemek için biz dal yastığı dediğimiz şurada küçük bir çıkıntı, tırnak değil, küçük bir e, e, ana keseceğimiz daldan bir kısım bırakaraktan bir kesim yapmamız gerekiyor. Şöyle bir kesim alalım. Dal yastığı bırakarak yaptığımız doğru bir kesim. Evet, buraya aşı macunumuzu da sürüyoruz. Aslında buradaki kesimimiz biraz da e, dal yastığını aslında biraz az bıraktık. Şurada küçük bir daha çıkıntımızın olması gerekirdi. Şöyle bir kesim yapacak olsaydık buradaki yara yüzeyimiz daha az olacaktı. Biraz daha yüksekten e, bırakabilirdik. Aşı macununu sürmek son derece önemli. Soğuk ve e, ya, yazında sıcaktan korumak amacıyla bu açtığımız dokuyu kapatmamız gerekiyor. Yoksa burada e, ölü doku oluşup e, dalın iç kısımlarına doğru ilerlemesini ölü dokunun sağlamış oluruz, eğer kapatmadığımız sürece. Yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi de ortasını şu ağaçta gördüğünüz gibi bırakılarak, açık bırakılarak yapılan e, budamalardır. E, ortasını açtığımız zaman güneşe ve doluya maruz bırakıyoruz. Bakın nitekim şu ağacın şu gövdesinde güneş yanıkları oluşmaya başlamış ve bedenindeki zararlanmalar görülmekte.
Sibel Hanım, programımız içeriğinde birçok konu başlığına, birçok soruya cevap bulduk sizlerin aracılığıyla. Son olarak üreticilerimize, çiftçilerimize Antep fıstığında budamayla ilgili tavsiyeleriniz nelerdir?
Antep fıstığında budama ile ilgili özellikle çiftçilerimize şunu altını vurgulamak istiyorum. Budamaya genç yaşta girsinler, çok erken yaşta. Kendi haline ağacı bırakmamak, fidanı bırakmamak gerekiyor. Ağaç yaşken eğilir. Yaşken şeklini vermek önemli. Ana dallanmaları çok yüksekten bırakmamamız önemli. Ve büyük ağaçlarda, yani küçük bir sürgün olacak diye üzerinde karagöz bile olsa ağaçlarını kesmeye kıysınlar diyorum. Çünkü ağacı kestikçe ağaçlarımız tazelenecek, bize daha çok belki bir iki tane karagözü feda edeceğiz ama belki daha fazla bize karagöz verecektir. Bu nedenle gerekiyorsa kalın dal kesimlerine de özellikle büyük ağaçlarda kesmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katılımınız ve verdiğiniz değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün Antep Fıstık Araştırma İstasyon Müdürlüğü'ndeydik. Program konuğumuz Ziraat Yüksek Mühendisi Sibel Aktuğ Tahtacı ile birlikte bakım işlemleri içerisinde oldukça önemli bir yere sahip olan budama işleminin Antep fıstığı ağaçlarında nasıl yapıldığını A'dan Z'ye ekranlarınıza taşıdık. Bir sonraki programımızda farklı bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.